Hepimiz mutluluğun peşindeyiz, öyle değil mi? Ama ya o aradığımız devasa, hayat değiştiren anlar yerine mutluluk aslında burnumuzun dibindeki o küçücük detaylarda gizliyse? İşte bu bölümde mutluluğun aslında sandığımızdan çok daha yakın, çok daha ulaşılabilir olabileceğini konuşacağız.
İşte tam da bu fikrin peşine düşelim diyorum. İki farklı yazarın deneyimlerinden yola çıkarak gündelik hayatta o küçük neşe anlarını yakalamanın iki harika yolunu keşfedeceğiz. Bunlar birbirini tamamlayan, hatta zenginleştiren yollar.
Hadi ilk yola bir bakalım. Farkına varma sanatı. Bu ne demek? Aslında etrafımızdaki dünyayı sadece bakarak değil, görerek, bilinçli bir şekilde gözlemleyerek ve takdir ederek mutluluğu bulmak demek. Kısacası birer sessiz kaşif olmaktan bahsediyoruz.
Bu yolun özünde sessiz tüketim dediğimiz bir şey var. Yani büyük eylemler peşinde koşmak yerine fikirleri, sanatı, o sakin anları adeta içimize çekerek, özümseyerek elde ettiğimiz bir mutluluk bu. Odak noktamız küçük ama anlamlı anlar.
Peki bu dijital çağda bu sakinliği nasıl yakalayacağız? Aslında sandığımızdan çok daha kolay. Düşünsenize, koltuğunuzdan bile kalkmadan Daily Art gibi bir uygulamayla sanal bir müzeyi gezebiliyorsunuz. Ya da 3FM'e girip kendinizi dünyanın herhangi bir yerindeki bir ormanın huzurlu seslerine bırakabiliyorsunuz. İşte bu basit araçlar günün bütün akışını değiştirebilecek küçük ilham kapılarına dönüşebiliyor. Peki bu farkına varmak dediğimiz şey sadece pasif bir gözlemden mi ibaret? Hayır, hiç de değil. Bazen tam tersi, bedensel ve zihinsel olarak meşgul olmak, hem de küçük dozlarda bile olsa müthiş bir mutluluk kaynağına dönüşebiliyor.
Buradaki kilit nokta ne biliyor musunuz? Bunların devasa başarılar olması gerekmiyor. Sadece anı zenginleştiren, kasıtlı olarak yaptığımız küçük eylemler olması yeterli. Mesela sokaktaki bir dostumuzu beslemek, suyun içinde olmanın o meditatif halini hissetmek ya da sadece yeni bir kelime öğrenmek. İşte bunlar o küçük ama etkisi büyük anlar.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim ve ikinci yolu keşfedelim. Yaratmanın sevinci. Bu, mutluluğu bulmak için daha aktif, daha dışa dönük bir yaklaşım. Bu süreç o kadar güzel ki, her şey basit bir fikirle başlıyor. Sonra o fikir kelimelere dökülüyor, belki bir çocuk kitabı oluyor. Ve en sonunda o kitap genç okurlarla buluşuyor, onların hayal gücünü ateşliyor. Yani görüyorsunuz, yaratma eyleminin kendisi, fikrin doğuşundan bir başkasına dokunduğu ana kadar derin bir neşe kaynağı.
Ve işin en inanılmaz kısmı da bu zaten. Bir öğrencinin gelip size "Ben de yazar olacağım" demesi. İşte bu kelimelerin tarif edemeyeceği bir mutluluk. Yaptığınız şeyin bir başkasında nasıl bir etki yarattığını görmek inanılmaz güçlü bir geri bildirim döngüsü yaratıyor.
Ve bu sadece kişisel bir tatmin de değil bakın. Yaratıcılık topluluk içinde somut pozitif sonuçlar doğurabiliyor. Mesela Mutlu Pati etkinliğiyle bir hayvan barınağı için bağış toplamak gibi. Ya da bir kutu oyunu prototipi tasarlamak, eğitimciler için bir etkinlik düzenlemek gibi. Hepsi bir etki yaratıyor.
Ama durun bir dakika. Sürekli üretmek, yaratmak, bu da bir enerji gerektiriyor, değil mi? İşte bu aktif yol aynı zamanda durup dinlenmeyi, enerjimizi yenilemeyi de zorunlu kılıyor. Yani şunu anlıyoruz, kendimize iyi bakmak yaratıcı bir hayat için olmazsa olmaz.
Peki bu yaratıcı ruhu nasıl besleyeceğiz? İşte burada da küçük ama etkili anlar devreye giriyor. Belki zihni boşaltmak için bedeni güçlendiren bir pilates dersi. Belki aileyle çıkılan, yeni yerler keşfedilen bir gezi. Ya da sadece oturup güzel bir film izlemek. Yani kendine iyi bakmak, yaratıcılığın dışında bir mola değil. Tam tersine onu sürdürülebilir kılan yakıtın ta kendisi.
Şimdiye kadar iki farklı yaklaşımdan bahsettik. Biri farkına varmak, diğeri yaratmak. Peki bu iki yol nerede, nasıl kesişiyor? Ortak noktaları ne?
İşte bu iki yolu birleştiren harika bir kavram var. Danimarkalılardan gelen hygge. Belki duymuşsunuzdur. Bu o sıcacık, samimi, rahat anların kalitesini anlatan bir kelime. O anlık memnuniyet ve iyi hissetme hali.
Yani aslında tabloya baktığımızda şunu görüyoruz. İster içe dönüp bilinçli bir şekilde bir şeyleri tüketin, ister dışa dönüp aktif olarak bir şeyler üretin. Her ikisinin de temelinde aynı ilkeler var. Biri neşeyi bulmakla, diğeri neşeyi yaratmakla ilgili. Ama sonuçta hedef aynı.
En nihayetinde mutluluğu ister dışarıda arayalım, ister kendi içimizde yaratalım, her iki yolun da kesişim noktası tam olarak burası. Anda kalmak ve niyet. Yaptığımız şeye anlam katmak, o anın içinde tam olarak var olmak.
Peki, tüm bu fikirleri konuştuktan sonra şimdi topu biraz da size atalım. Bunları kendi hayatımıza nasıl uyarlayabiliriz?
İlham alabileceğimiz ne kadar harika ve somut örnekler var, değil mi? Belki de bu hiç denemediğiniz bir yöresel yemeği tatmaktır. Ya da Windows Swap gibi bir araçla dünyanın bambaşka bir penceresinden dışarı bakmaktır. Belki de size bir dönemi hatırlatan o eski şarkıyı son ses açıp dinlemektir.
Şimdi bir anlığına durun ve kendinize sorun. Peki sizi ne mutlu eder? Sadece sessizce farkına vardığınız ya da bizzat yarattığınız, size o saf neşe hissini getiren o küçük şeyler neler? Sonuç olarak bu analizden çıkaracağımız en temel ders belki de şu. Mutluluk, ulaşılacak bir varış noktası değil. O, yol boyunca durduğumuz küçük duraklarda gizli. Gündelik hayatımızı dolduran o kısacık huzur, bağlantı ve yaratıcılık anlarında. İşte mutluluk tam da orada.